Biz oradaysak fazla yer yok. Böyle yerlere gidiyoruz.
Bir de yemekhaneye almıyorlar. Sınıflar hava alsın almıyoruz diyorlar. Yemekhanede almıyorlar. Neden bilmiyoruz. Yemekhanede yiyenler olduğu için almıyorlar. Sınıfta da yediğimizde havalandırıcı konuşmayın çıkın diyor. Oturtmaya bile izin vermiyorlar.
Daha önce söyledim. Ya yemekhanesi var okulun. Yemekleri zaten kötü, kimse oradan yemek istemiyor.
Bir de paralı.
Bir de pahalı. Günlük 150 lira mı 100 lira mı ne? Biz de dışarıdan alıyoruz, dışarıdan yiyoruz. Hayır, izin vermiyorlar içeriye girmeye. Sadece yemekhanedekiler yani para verip girebiliyoruz.
Bahçede. Bahçede izin var sadece.
Hı hı. Bahçede ya da böyle dışarıda falan. Yağmur yağdığı zaman içeriye alıyorlar. Ama yemekhaneye değil, sınıflara falan.